Pençe Hareketi'nde şehit düşen Bahadır Rıdvan şehidimize Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah terörün olmadığı ve huzurun, barışın olduğu günlere adım adım yaklaştığımızı ve tamamen terörden kurtulduğumuz günleri de arzu ettiğimizi ifade etmek istiyorum. Tabii geride bıraktığımız özellikle Kurban Bayramı vardı. Bizim için değerli bir bayramdır. Bayramlar kardeşliğimizin ve komşu haklarımızın ve bütün hukuklarımızın doğrusu zirveye çıktığı zamandır. Aynı zamanda şükrümüzün de ifadesini ortaya koyduğumuz bir zamandır. Kurban Bayramı ülkemize ve aziz milletimize hayırlar getirsin. Evet, on yedi Haziran Dünya Çölleşme ve Kuraklıkla Mücadele Günü'ydü. Dolayısıyla burada dikkat çekmek lazım. Önümüzdeki yüz yıl belki de en çok dikkat çekilmesi gereken, gereken hususlardan birisidir. Çünkü su olmadan hayat olmaz. Su ile ilgili bütün tedbirleri almamız ve sudaki tasarruf noktasında gerek belediyeler gerekse vatandaşlar olarak ne yapılması gerekiyorsa bu konuda hassasiyet içerisinde olmamız, bu sadece kendimiz için değil, geleceğimiz ve insanlık için de çok önemli olduğunun altını çizmek istiyorum. yirmi Haziran Babalar Günü'ydü. Bütün babaların Babalar Günü'nü kutluyorum. Rabbim bütün babalara hayırlı evlatlar nasip eylesin ve güzelliklere de vesile eylesin. bir Temmuz Denizcilik ve Kabotaj Bayramı'ydı. Denizler de biraz önce de ifade ettiğim gibi denizler bir ülkenin bağımsızlığını ifade eden ve yani yol almasını sağlayan en önemli e, unsurlardır. Ve aynı zamanda temizliğiyle de çok önem arz eden bir e, gerçektir. Bu bağlamda denizlerimizi de yine gelecek yüzyılda temiz kalması noktasında bütün aziz milletimizin herkes kendi üstüne ne düşüyorsa özellikle çevre temizliği noktasında hem temiz tutalım hem de koruyalım. Çünkü gelecek nesillere biz bu denizleri hep birlikte bırakalım. Evet, on beş Temmuz Demokrasi ve Şehitler Günü vesilesiyle on beş Temmuz biliyorsunuz maalesef bir FETÖ kalkışmasıyla ülkemizin demokrasisine ve ülkemizin kardeşliğine ve ülkemizin iç savaş çıkartma noktasındaki hamlesine karşı bu aziz milletimizin duruşunu, bu aziz milletimizin birlik, beraberlik içerisinde vatanımıza, bayrağımıza, ezanımıza e, müdahale etmek isteyen, bu kardeşliğimizi bozmak isteyen FETÖ kalkışmasına tabiri caizse demir yumrukla bir cevap vermiştir ve bu aziz milletin demokrasisine sahip çıkmasının da bir bayramı olmuştur ve Her on beş Temmuz'da da neler, neden bu, bu düzene geldiğimiz, yani hangi hatalardan dolayı on beş Temmuz yaşandığını unutmamak kaydıyla inşallah bu ülkeye bir daha on beş Temmuz gibi hiçbir darbe süreci yaşama noktasında kardeşhane bir şekilde barış içerisinde yarış yaparak bu aziz millete daha da hizmet etme noktasında Rabbim iyi insanlara fırsat versin. Evet, on altı Temmuz Aşure günümüz. Bu aşure günümüz biliyorsunuz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin torunu Hüseyin'in maalesef şehit olması vesilesiyle aslında bir yas günümüz ve aynı zamanda bir bereket günümüzdür. İnşallah işte bu burada da yine ders almamız gereken hususlar vardır. Biz kardeşliğimize helal getiren dahili ve harici ve nefsi şeylerimizden kaçınırsak ne kardeşlerimiz şehit olur ne de böyle bir şey acıları bir daha insanlık yaşamamış olur. İnşallah on altı Temmuz Aşure günümüz bu milletin kardeşliğinin pekiştiği, bereketinin arttığı nice yıllara vesile olsun. Ee, Hazreti Hüseyin'e de Allah'tan rahmet diliyorum ee, ve inşallah kardeşliğimizin de simgesi olsun. yirmi Temmuz Kuzey Irak, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin biliyorsunuz Barış Harekatı'ydı. Merhum Ecevit ve merhum Erbakan başkanlarımızın girişimiyle Rauf Denktaş'ın, o da merhum oldu. Orada bir barışa vesile oldular. Allah hepsinden razı olsun. Bu barışa vesile olan bütün şehitlerimize de Allah'tan rahmet diliyorum. İnşallah Kıbrıs Türk, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kıyamete kadar Türklerin olacaktır ve barışa hizmet edecektir. Tekrar vesile olanlardan Allah razı olsun. yirmi dört Temmuz Gazeteciler ve Basın Bayramımız. Bu vesileyle de bütün gazeteci arkadaşlarımıza sağlık, sıhhat içerisinde isteriz ki hep güzel haberlere vesile olsunlar. Ama aileleriyle beraber mutlu ve bahtiyar olsunlar. Evet, Antalya'mızı gururlandıran Kırkpınar Yağlı Güreşi'nde başta bu Kırkpınar Yağlı Güreşi'ne giden süreçte güreşçilerimize destek veren Muhittin Başkanımızdan emeğe geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Antalya'mıza güzel bir gurur yaşattınız. Allah hepinizden razı olsun. Altın kemeri ikinci kez kazanan Yunus Can Zeybek kardeşimizle canı gönülden tebrik ediyorum. Ve beraberindeki baş, e, e, başa oynayan bütün kardeşlerimize de inşallah gelecekte daha başarılı günler diliyorum. Kırkpınar'daki başarıdan dolayı emeğe geçen herkesi tebrik ediyoruz. Bu başarıdan e, gurur duyduğumuzu da özellikle altını çizmek istiyorum. Bu duygu düşüncelerle toplantımızın hayırlara vesile olmasını diliyorum. Alacağımız kararların da hayırlı hizmete dönüşmesini temenni ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum.